Alışveriş yapan müşterilerimiz diyelim ki bir ürün için elli beş T L fiyat ödeyecekler. Burada fiyat listemizde T F bizim katalog fiyatımızdır. M O F yazan hemen yanındaki kırk iki otuz bir bize geliş fiyatı ve yeşille işaretlediğim B P'de bize verdiği puandır. Biraz önce bahsettiğim kampanyalardaki yüz puan, yüz yirmi beş puan, yetmiş beş puan değerindeki kampanyalar katalogdan sipariş aldığınız ürünlerin bu fiyat listesine göre karşılığındaki puanlarının toplanması sonucunda oluşuyor. Yani siz elli beş liralık bir ürün sattığınızda kırk iki T L şirkete ödüyorsunuz. Yani on üç T L bir satış karınız var. Karşılığında da on beş puan elde ediyorsunuz. Peki, hoş geldin programı ve Kazananlar Kulübü'ne girmek için topladığınız yüz ve yüz yirmi beş puanlarda satış karınız nasıl? Bir de ona bakalım. Siz hoş geldin programına girmek için yüz puan biriktirmeye çalışırken aslında üç yüz altmış dokuz T L'lik katalog fiyatı olan ürün siparişi almış oluyorsunuz ve bunun için şirkete sadece iki yüz seksen üç T L ödüyorsunuz. Yani burada seksen beş T L satış karınız var. Kazananlar Kulübü'ne girmek için gerekli olan yüz yirmi beş puan, katalog fiyatıyla dört yüz elli dokuz T L olan ürünlerin satış fiyatı toplamı ve siz bunlar için şirkete üç yüz elli üç T L ödüyorsunuz. Yani burada da yüz altı T L gibi bir satış karınız söz konusu. Peki biz siparişlerimizi nasıl gireceğiz? Oriflame uygulamasını Play Store'dan indirerek ürün kodlarını girerek siparişlerinizi girebilirsiniz ya da web sayfamızdan, yani Google'a t r nokta oriflame yazdığınızda, şurada yukarıda gözüküyor, t r nokta oriflame yazdığınızda açılan sayfada sağ üst köşede, bakın şurada işaretliyorum. Buradaki alana tıkladığınızda kullanıcı kodu ve şifrenizi girerek web sayfamıza girebilirsiniz. Burada sol taraftaki menüden siparişler alanındaki hızlı sipariş gir menüsünü seçeceksiniz. Hızlı sipariş gir sayfasına geldiğinizde yukarıda bakın birinci sayfa diye işaretledim. Burada hızlı sipariş ver, size özel teklifler, teslimat, ödeme ve sipariş sonlandır olarak sipariş sayfamız tam beş sayfadan oluşuyor. Hızlı sipariş ver bölümünde şurada büyüteç işaretinin yanında ürün kodu yazıyor. Bu ürün kodu sizin katalogda beğendiğiniz ya da sipariş aldığınız ürünün hemen yanında belirtilir. Bu ürün kodunu girdikten sonra aşağıda hemen size ürünün resmi, birim fiyatı yani bir tanesinin bize gelişi, verdiği puan ve toplam size gelişi, yani iki tane ise on üç seksen dört ile ikiyi çarparak burada ekranda gösterir.
Biz diyelim birkaç ürün aldık ve sepete girdik. Burada en altta bizim girdiğimiz ürünlerin toplam puanını yirmi sekiz B P olarak görebiliriz ve bizim ödeyeceğimiz tutar da hemen yan tarafında çıkar. Ekranda gösterdiğim şekilde ürün kodu, adet, başarı puanı ve geliş fiyatı bu şekilde ekranda gözüküyor. Sonra bu sayfanın alt bölümünde beşli katalog setimiz var. Bir sonraki ayın kataloğunun beş tane birden on yedi doksan dokuza alma şansınız vardır. Eğer siz satış odaklı çalışacaksanız eğer beş tane katalog demek beş ayrı yerde dükkanınız var demektir. Ve siz o kataloglar incelenirken başka müşterilere de katalogları, ayrı katalogları verme şansınız olacağından kısa sürede siparişinizi toplama şansınız var. Eğer ki satış odaklı çalışacaksanız bir sonraki ayının, ayın kataloğunu on yedi doksan dokuza siparişinize eklenen ücretli böl-, e, ürünler bölümünden silmeyin. Ama sadece kendi ihtiyaçlarınızı almak için kayıt olduysanız ve beş katalog istemiyorum diyorsanız burada hemen yanındaki on yedi doksan dokuz T L yazan yerin hemen yanındaki çöp kutusuna basarak bu katalogları silebilirsiniz. Şimdi bizim, e, en başta anlattığım Hoş Geldin programı ve Kazananlar Kulübü, Sıcak Teklif gibi özel programlar hızlı sipariş ver ekranının hemen yanındaki size özel teklifler sayfasında ortaya çıkıyor. Diyelim ki siz katalogdan elli T L'lik siparişi olan ürünleri hızlı sipariş ver ekranına ürün kodlarını girdiniz. Sonrasında size özel teklifler sayfasına gelin. Burada sizin hak ettiğiniz sıcak teklif ürünlerinin adedini size söylüyor. Diyor ki yüz liralık ürün eklemişsin, iki adet sıcak teklif ürünlerinden sepete ekleme şansın var. Yine Hoş Geldin programına da girerseniz bir sonraki ay size özel tekliflerden Hoş Geldin programı hediyelerini bu sayfada göreceksiniz. Gene Kazananlar Kulübü'ne bu ay girerseniz yüz yirmi beş puanla bir sonraki ay, e, Kazananlar Kulübü'nün Divine setini bu sayfada yirmi dört doksan dokuza göreceksiniz. Üçüncü sayfa teslimat sayfası. Burada eğer puanınız yetmiş beş puan altındaysa burada bir katalog ücreti ödeme sarı yazısı var. Buradaki daha fazla yazan yazının yanındaki oka tuşladığınızda biraz önce kargo teklifi olarak size gösterdiğim tıraş köpüğü, iki renk göz farı, krem göz farı, dudak balmı ve, e, ayak bakım kremini on altı T L'ye satın alarak burada görünen on üç doksan dokuz kargo ücretini sıfırlayabilirsiniz. yetmiş beş puan altına. Ama yetmiş beş puan üzerindeyse zaten siparişin yanında kargo ücreti sıfır çıkacak.
Şimdi bizim sipariş girme işlemimiz burada bitiyor. Daha doğrusu sipariş sonlandır alanında bitiyor. Burada da e, sipariş verdiğiniz ürünlerin kampanya puanlarını, e, adresinizi, kargo seçeneğinizi tamamını siparişi sonlandır sayfasında kontrol ettikten sonra siparişinizi sonlandırmanız gerekiyor. Bize katılanlar katalogdaki bin beş yüzden fazla üründe indirimli alışveriş yapabilir ve satış yaptıklarında da yüzde otuz satış karıyla çalışabilirler. Ama iki ürün kategorimiz var ki bu iki kategoride yüzde yirmi fazla puan kazanma şansınız var. Bunlardan bir tanesi Novage setleri, cilt bakım setleri. Diğeri de Wellness gıda takviyelerinin olduğu Wellness serimiz, gıda takviyeleri serimiz. Şimdi Novage setlerinden biraz bahsedeyim size kısaca. beş tane bayan için olan setimiz var ve en sonda da siyah olan erkekler için ayrı bir cilt bakım setimiz var. Novage setlerimizin hangi cilt tipine, daha doğrusu şöyle hangi cilt yaşına uygun hangi seti vereceğinizi kolayca bulabilmeniz için Play Store'da bir cilt bakım uzmanı programımız var. Bu cilt bakım uzmanı programımızı Play Store'dan indirdikten hemen sonra kendi kullanıcı kodu ve şifrenizle girerseniz yanınızda olan kişinin ya da kendinizin fotoğrafınızı çekip bu setlerden hangisinin onun cildine uygun olduğunu tespit etme şansınız var. yüzde yirmi fazla puan verdiği için ve karı da oldukça yüksek olduğu için tek bir kişiye tek bir ürün satarak Kazananlar Kulübü ve Hoş Geldin programı e, hediyelerini alma şansınız da olma ihtimali çok fazla. Şimdi bu setlerin özelliği klinik olarak test edilmiş olması. Yani tabii ki bütün ürünlerimiz dermatolojik olarak test ediliyor ama klinik olarak test ediliyor demek. Üçüncü renkli ürünümüze bakıyoruz burada. Kırışıklık görünümünü anında yüzde kırk dokuza kadar azaltır diyor. Eğer bu şekilde bir rakam veriyorsa bakın klinik olarak test edilmiştir ve bu ürün gönüllü kadınların e, vermiş olduğu rakamlarla altı ay boyunca yapılan testler sonucunda elde edilen e, sayılardır. yüzde kırk geri kazandırır cilt elastikiyetini diyor. Menopoz dönemindeki olgun ciltlerin dört problemine karşı etkili diyor. Bu setlerin tamamı klinik ve dermatolojik olarak test edilmiş. Piyasada muadili iki bin beş yüz üç bin T L civarında olan ürünlerdir.
Yine gıda takviyelerimize geldiğimizde tamamı Tarım ve Gıda Bakanlığı tarafından onaylı. İlaç olmadığı için Sağlık Bakanlığı onayı yok. Bu çok soruluyor. En başta o yüzden bunu anlatıyorum. E, omega üçten tutun, kalsiyum ve e, demir. Yine C vitamininden altı bin kat daha fazla antioksidan özelliğe sahip astaksantin. Çocuklar için multivitaminler, balık yağı. Yani burada sağlığımız için günlük beslenmemizin haricinde takviye olarak kullanabileceğimiz bütün e, sertifikaları ve Dünya Sağlık Örgütü ile Avrupa Gıda Birliği Otoritesi tarafından onaylı gıda sertifikalarımız da e, mutlaka kullanmanızı ve önermenizi tavsiye ediyorum. Yine Novage gibi wellness gıda takviyelerimiz de normal fiyat listesindeki puanlardan yüzde yirmi daha fazla puan verdiği için ekip kurup büyütmenize ve bol kazançlar sağlamanıza yardımcı olacak iki ürün çeşidimiz. Biz ekip kurup büyütmek dedik biraz önce. Eğer ki siz satışla yeterli derecede para kazanamayacağınızı düşünüyorsanız eğer mutlaka ürünleri tavsiye edip sattığınız gibi kazancınızı tavsiye ederek ekibinizi kurmalısınız. Ekibinizi de kurduğunuz takdirde eğer ki yüzde dörtten yüzde yirmi dörde kadar ekibinizin yaptığı satışlar üzerinden performans iskontosu dediğimiz primleri almanız mümkün. Burada yüzde yirmi dört üst danışman seviyesine geldiğinizde vergi levhanızı çıkarıp buradan Bağkur'unuzu ödeyip emekli olma şansınız bile var. Yani sadece ek iş yapayım, bir harçlığımı çıkarayım diye girdiğiniz bu sistemde ömür boyu çalışıp buradan emekli olma şansınız da var. Bununla ilgili ayrıntılı şekilde ikinci adım eğitiminde e, işimizi ve primlerimizi nasıl kazanacağımızı anlatıyor ve öğretiyoruz. İlgi duyarsanız mutlaka ikinci adım eğitimimize katılın. Ve biz bu ikinci adım eğitimimizde sıfırdan başlayan herkesin adım adım yükselerek, e, ekip kurarak, ekiplerini büyüterek, liderler yetiştirerek bol kazançlar alması için vesile olmaya çalışıyoruz. Siz de bizim gibi kazanmak isterseniz, eğer hayalleriniz varsa bu ekipte eğitimlerle sizin her zaman yanınızda olacağız. Ve hayallerinizin olduğu, hayallerinizin hedefe dönüştüğü, hedefleriniz doğrultusunda planlama yaptığınız ve bu planları adım adım uyguladığınız güzel bir birliktelik içerisinde size yol arkadaşı olmaya hazırız. Oriflame'in ünvanlarını aldığınızda başarı planında Rakipsiz kutlamalarda kutlanırsınız ve Mart iki bin yirmi bir yazıyor burada ama yenilendi pandemiden dolayı. Mart iki bin yirmi ikide Oriflame Türkiye'nin otuzuncu yıl kutlamalarında Kıbrıs Limak Otel'de üst danışman ve üzeri seviyelerde olan bütün marka ortaklarımızın katılabileceği bir konferansımız var. Buraya katılma şansınız olabilir. Daha ileriki seviyelerde altın direktör ve üzeri unvanlarda, yurt dışı seyahatlerinde de seminerler ve konferanslarda dünyayı bizimle keşfetme şansınız var. İşte bu Oriflame'in fırsatları. Belki sadece kendi ihtiyaçlarınızı almak için kayıt oldunuz ama bizim toplantılarımıza ve eğitimlerimize katılırsanız daha fazlasını konuşabiliriz. Daha fazla kazanmanıza yardımcı olabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.